Selam, ben Nilay. Ee, Bugün beraber bir e, su tekniğiyle nail art yapmak istiyoruz. Ee, bu gereken malzemeler su renk e, boyalarımız, su ve kalem ve bir de tırnak. Ee, bunlar önceden yaptıklarım. İstediğiniz e, tasarımı yapabilirsiniz suyla çok kolaylıkla. E, alt rengini biz e, bas katını e, beyaz seçiyoruz. E, beyaz renkte her renk kendini çok rahatlıkla gösterir. E, şu an kalemimizi ıslatıyoruz. Biraz e, boyanın üstünü su ile e, ıslat, ıslak yapıyoruz. Rengi rengimiz çıksın. Renk çıktıktan sonra çok çok küçük bir üçgen çiziyoruz. Bu üçgeni istediğimiz kadar e, koyu renk yapabiliriz. Kalemi temizleyip bakın küçük bir üçgen. Üçgeni yaptık. Kalemi temizledik sudan. Şu an bu üçgeni gül yaprağı yapıyoruz. Yavaş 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 yavaş. Evet, yavaş yavaş rengi açıyoruz. Rengin fazlalığını kalemle alıp ve temizliyoruz. İstediğiniz kadar rengi daha açık tonlarda yapabilirsiniz. O kadar kolay ki bu su e, rengi nail artlar ve çok çok farklı desenler yapıyorsunuz. Çok güzel. Şu an bir başka renk ve diğer e, gül yaprağımıza geçiyoruz. Üçgeni yaparken e, önceki yaptığımızın da e, üstüne geçiyoruz. Tekrar kalemi temizleyeceksiniz. E, bu teknikte kalemi kalemle suyla çok rahatlıkla oynayabilirsiniz. Kaleminizi temizleyip daha açık tonlar, açık renkler sağlayabilirsiniz. Evet. Rengin fazlalığını kalemle alıyoruz. Kalemi temizliyoruz. Evet. Biraz daha temiz iş yapalım.
Ve şu an üçüncü gül yaprağımıza geçiyoruz. Şimdi ben kırmızıyla yapıyorum. Tekrar e, küçük bir üçgen çiziyoruz ve bu e, üçgenimizi önceki rengin biraz üstüne gelmesi gerekiyor, çıkması gerekiyor. Evet, tekrar su ile rengimizi açıp ve yaprağımızı büyütüyor, büyüt, büyütüyoruz. Şu an gül yapraklarımızı çizdik siyah renkle. Çok ince yaptığımız üçgenlerin yakınından bir çizgi çiziyoruz. Siyah renk kullandığınızda daha çok kalemi temizlemeniz lazım. Ve bizim çizim bitti. Şu an bir üç dört dakika ara veriyoruz. Tam kuruduktan sonra e, top katımızı sürüyoruz. Benim sürdüğüm e, süper, e, süper top kat. Top, kat, top katı sürdükten sonra su rengi olduğu için e, iki, iki, iki katı sürebilirsiniz. Bir kat da sürebilirsiniz. Fark etmez. Evet, şu an ışığa koyuyoruz ve kurutuyoruz ve böylece çok güzel bir nail art yapmış olduk. Sizin de sorularınız varsa e, yorumlarda bana yazabilirsiniz. Sorularınızın hepsi cevaplanacaktır ve yaptıklarınızın fotoğraflarını bana atabilirsiniz. E, eğer ki videoyu sevdiyseniz e,